Ben ne alacağım ya? Ben daha onu düşünüyorum. Bir tişört bir şey alsam ben de iyi olur.
Selda abla anahtarını kaybetmişler.
O zaman çalışmaz.
Yedek anahtarı yok mu?
Evde.
Aa, anahtarını kaybetmişler Hülya.
Sen mi aldın?
Hmm.
<laughs>
Tamam, yedek anahtarı da yokmuş. Hadi gelin bakalım. Nereye gitti? Kayboldu.
Yiğit sen ne yapıyorsun öyle? Uykum geldi ya. Yiğit Ali!
Ne zaman gideceksiniz?
Bilmem.
Anneciğim, anahtarını kaybetmişsiniz.
Benim için fark etmez.
Nerede kayboldu?
sekizde arkadaş olacağım alabilir beni.
Çağan, hadi gel Çağan bak.
Eve de gidebilirim. Hiç fark etmez. Gerçi eve gidersem Yiğit Ali beni rahat bırakmaz.
Efendim?
Babasını isteyecek.
Yiğit Ali mi aldı acaba? Yok.
Ben de Yiğit Ali'yi Hasan'a bırakır giderim diyordum.
Bak bakalım eline, elinde var mı?
Maç izleyeceğim dedim. Of.
Hmm.
Vallahi yok elinde.
Ben nereye koyayım? Sen de dursun. Şey pantolonun içine koy.
Koyamadım cebime işte şey yapar diye.
Yok. Lila Dali'nin elinde.
Hiçbir fikrim yok. Karan'ın cebine baktın mı?
Yerlere bak hadi.
Nereye gitti hiç anlamadım.
<laughs> Karan da çekiyor.
<laughs> Şey çağıralım bir tane. Çekici. Bak bak bak. Ya işte ya. Yiğit Ali benim kankam. Şu dizlerinin haline bak. Sarı fırtına. Al yazmalım gidiyor arkadaşlar.
Buna pazardan birkaç tane bir şeyler alacağım.
Pazardan. Ha şey için.
Pazardan alacağım. Yazık gidiyor yani. Alıyoruz pahalı pahalı.
Bulamadın mı Çağan? Garibim hala arıyor. Karan çöpte değil oğlum. Çöpte ya. Anneciğim çöpte değil bence. Nereye gitti ya? Allah Allah.
Ah şarjım bitiyor. Son beş on dakika bir şey kaldı.
Evet arkadaşlar, çekilenleri tekrar toplandı. Konuşma yapıyorum şu anda.
Yiğit Ali yorulmadın mı anneciğim? Uykun geldi mi? Hı?
Evet, arabaları yolda kaldı arkadaşlar.
Yiğit kamyon neden öyle duruyor? Ne olmuş bu kamyona?
Nerede?
Kaza mı yapmış? Ay düzeltelim. Hop.
Çağır. Karan Tamam mı? Bak kimi çağırıyor? Çağan mı Karan mı?
Çağan.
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 Haklı çocuk. Ben olsam ben de Çağan'ı çağırırım. Çağan. Bak Karan seni çağırıyor. Şey, Yiğit Ali seni çağırıyor. Karan. Karan Yiğit Ali seni çağırıyor.
Karana mı döndü?
Ha. Allah'ım yarabbim ya çok tatlı söylüyor.